Evet arkadaşlar, şimdi de Orta Asya'da kurulan diğer bir Türk devletimiz olan Göktürklere bakalım. Arkadaşlar Göktürkler Türk adıyla kurulan ilk devlet biliyorsunuz. İşte Türk adıyla ilk defa kurulduğu için diyeceğiz ki bunlar milliyetçiliğe önem veriyorlardı arkadaşlar. Türk adıyla kurulan ilk devlet oldukları için bunlar milliyetçiliğe önem veriyorlardı. Tarihte arkadaşlar iki tane Göktürk devleti vardır. Birinci Göktürk ve ikinci Göktürk devleti. Arkadaşlar birinci Göktürk devleti 552 ile 582 yıllar arasında yaşamış. Kurucusu ise Bumin Kağan'dı. Arkadaşlar Göktürkler Türklerin Töles kabilesine mensuptular ve Avar devleti içerisinde yaşıyorlardı. Bizim Avar kabilesinin reisi olan Töles kabilesinin reisi olan Bumin Avarlar hükümdarının kızını istetti. Fakat hükümdar dedi ki benim demirciye verecek kızım yok arkadaşlar. Bunun üzerine Bumin Kağan gitti. Avar devletini yıkarak kendi devletini kurdu ve Bumin Kağan devlet kurduğu için tarihe İlkan unvanını alarak geçti. Arkadaşlar ülke hanedanının ortak malı ya hani bizde. Bunun üzerine Bumin Kağan devleti yönetirken kardeşi İstemi dedi ki kardeşim birazcık da devletin başına biz geçelim dedi. Fakat Bumin Kağan dedi ki kardeşim taht kavgaları yerine gel bir çare bulalım. Mete abimiz gibi devleti ikiye bölelim. Doğuda ben kalayım, batıya sen git dedi. Arkadaş asıl hükümdar nerede? Doğuda. O zaman dedi ki ben niye batıya gideyim, sen git batıya. Fakat askerler arkadaşlar Bumin'in arkasında durdukları için öteki kardeşi zorla batıya gönderildi. Batıya istemeye istemeye gittiği için adı kaldı İstemi Yabgu arkadaşlar. Demek ki Bumin Kağan'la İstemi Yabgu devleti beraber yönetmişler. Merkez neresi? Merkez Ötüken arkadaşlar. Bunlar Bozkır'ın demircileri diye anılıyorlardı. Hatta Ergenekon destanında biliyorsunuz demirden dağı eriterek karşıya geçecekler. En parlak dönem Mukan Kağan dönemi. Sorulur mu? Sorulmaz çünkü 2016 lisans KPSS sınav sorusu. Arkadaşlar Tapu Kağan din değiştiren ilk Türk hükümdarı oldu. Göktürk dinini bırakarak Budizm dinine inandı. Ve arkadaşlar Göktürkler döneminde Kamdu adı verilen ipek bez parçalarından ilk para yapıldı. Kamdu adı verilen ilk para. Aynı zamanda arkadaşlar Bizans'la ilk siyasi ilişkiler kuruldu ve Türk Şah Bizans'a gönderilen ilk elçi veya diğer adıyla Mania arkadaşlar ve Bizans'ta elçi gönderdi Göktürk Devleti'ne. Bunun da adı Zemerkos arkadaşlar.
Arkadaşlarım, tarihte ilk denge siyaseti politikası izleyen Türk devleti oldu. Denge siyaseti nedir? Ahmet'i dövmek için Mehmet'le anlaşıyorsun. Mehmet'i dövmek için Ahmet'le anlaşıyorsun. Yani kendi başına birilerini dövemeyince diğer devletleri birbirine düşürüyorsun. Arkadaşlarım, Akhunları yıkmak için Sasanilerle anlaştılar. Sasanileri de yıkmak için Bizans'la anlaştılar. Peki niye böyle bir puşluk siyaseti izliyorlar? Çünkü İpek yoluna hakim olmak istiyorlar arkadaşlar. Sevgili daha sonra Göktürk Devleti gerek tecrübesiz idarecilerin başa gelmesi, gerek Çin entrikaları yüzünden zayıflayarak yıkıldı ve 50 yıllık Çin esareti başladı arkadaşlar. Ve bu döneme matem devresi dendi. Arkadaşlarım, bu 50 yıllık sürede Türkler zaman zaman bağımsız olabilmek amacıyla ne yaptılar? Çin'e karşı isyan ettiler ki bu isyanların en önemlisi Kürşat ayaklanması arkadaşlar. Kürşat ayaklanması Türk tarihindeki ilk bağımsızlık ayaklanması. Fakat başarılı olamayacaklar, zaten hikaye hepinizin de malum olduğu gibi. Arkadaşlar, Kürşat isyanı bağımsızlık için başarılı olamayacak fakat bir sonraki isyanı kim çıkaracak? Kutluk Kağan çıkaracak ve bu başarılı olacak ve İkinci Göktürk Devleti'ni kuracak. Biliyorsunuz devlet aynı zamanda kurucusunun adıyla da anılıyor. Kutluk Devleti olarak da geçiyor arkadaşlar. İkinci Göktürk Devleti 682 ile 745 yıllar arasında Kutluk Kağan tarafından kuruldu ve Kutluk Kağan İlteriş unvanı aldı arkadaşlar. Arkadaşlarım, Kutluk Kağan döneminde Çin'e 42 tane sefer düzenlendi. Böyle bir soru gelmez de eğer dese ki sorulsa 42 seferi kim düzenlemiştir dese kesin gider biz Metehan'ı işaretleriz ama gördüğünüz üzere Kutluk Kağan arkadaşlar. Merkez neresi? Merkez yine Ötüken. Arkadaşlar, Kutluk Kağan'a devleti kurarken yardımcı olan Vezir Tonyukuk yani Apa Tarkan arkadaşlar. Kutluk Kağan'dan sonra yerine kardeşi Kapgan Kağan geçti. Arkadaşlar, Kapgan Kağan öldükten sonra da yerine Kapgan Kağan'ın oğlu İnal geçti. Fakat İnal devleti kendi başına göre yönetince, Türk töresine göre değil de kendi inisiyatifine göre yönetilince arkadaşlar kurultay tarafından kutu elinden alındı. Yani yönetme yetkisi elinden alındı arkadaşlar. Bakın demek ki Türk devletlerinde hükümdarlar her şeyde son söz sahibi değillermiş. Töre her şeyin üstünde arkadaşlar.
Arkadaşlarım bunun üzerine Kutluk Kağan'ın oğulları olan Bilge Kağan ve Kültigin kardeşler devleti beraber yönettiler ki bunlara da vezir Tonyukuk yardımcı olacak arkadaşlar. Arkadaşlarım bu dönemde ne oldu? İlk Türk alfabesi olan Orhun alfabesi icat edildi. 38 harften oluşan ilk Türk alfabesi. Arkadaşlar Türk adıyla kurulduysam, Türk alfabesini kullandıysam milliyetçiliğe önem veriyorum. Arkadaşlar Türk edebiyatının ilk yazılı eserleri olan Orhun kitabeleri yapıldı arkadaşlar. Bakın Türk edebiyatının, Türklerin ilk yazılı eserleri demiyorum. Türk edebiyatının ilk yazılı eserleri olan Orhun kitabesi yazıldı. Kimler adına yazıldı? Tonyukuk adına, Kültigin adına ve Bilge Kağan adına yazıldı arkadaşlar. Arkadaşlarım Tonyukuk kendi kitabesini kendisi yazdığı için tarihe ilk Türk tarihçisi diye geçti. Bakın kendi kitabesini kendisi yazdığı için tarihe ilk Türk tarihçisi diye geçti. Kültigin ve Bilge Kağan kitabelerini de Yolluk Tigin denilen bir vatandaş yazdı arkadaşlar. Arkadaşlarım bu dönemde Çin ile Şantan Savaşı yapılacak ve Uygurlar ile Kargın Savaşı yapılacak ve 2. Göktürk Devleti de Uygurlar tarafından yıkılacak. Arkadaşlarım daha sonraki hüküm süren devletimiz Uygurlar olacak. 745 ile 840 yıllar arasında. Eğer şu Uygurların U'sunun üstüne bir şapka yapar, buna A yaparsanız zaten Uygurların nasıl bir millet olduğu ortaya çıkar. Bunlar uygardır arkadaşlar. Bunlar bizi dağdan ovaya indirdi. Bunlar bizi tüketen bir toplumken üreten bir toplum yaptı. Yani bizi medenileştirdi Uygurlar arkadaşlar. Arkadaşlar Uygurların kurucusu Bilge Kül Kağan. Kurucusu kim diye soru sorulmaz arkadaşlar. Kuruluş yeri başlangıçta Ötüken olmasına rağmen daha sonra neresi olmuş? Karabalasagun arkadaşlar. Ve Karabalasagun'da Türk tarihinin ilk şehri olan Ordu Balık şehrini kurdular arkadaşlar. İlk başkent Ordu Balık şehri. Arkadaşlarım Bögü Kağan zamanında din değiştiren ilk Türk devleti oldu. Bögü Kağan zamanında din değiştiren ilk Türk devleti oldu. Ve Çin ile ilişkiler neticesinde Mani dini kabul edildi arkadaşlar. Arkadaşlarım Mani dininin kurucusu olan Mani bir ressam olduğu için Uygurlarda en çok gelişme gösteren sanat resim sanatı olacak arkadaşlar. Bakın Mani dininin kurucusu Mani bir ressam olduğu için Uygurlarda en çok gelişme gösteren sanat resim sanatı oldu. Arkadaşlarım Mani dini Çin'de ortaya çıkmış fakat kimse tarafından kabul edilmemişti ve biz bunu hap gibi kaptık. Sanki bana şöyle geliyor, Çinliler bu dini, Türk töresini, Türk kültürünü yok etmek için kullanan ya da ortaya çıkardıkları bir din olmuş arkadaşlar. Mani dini adından da anlaşılacağı üzere bizim geçmişteki tüm yaşantımıza mani oldu arkadaşlar. Yani biz eskiden hayvancılıkla uğraşıyorduk, et yiyorduk. Dedi ki et yeme, ot ye arkadaşlar. Biz eskiden savaşıyorduk, yeni yerler ele geçiriyorduk. Dedi ki bundan sonra savaşma, barış yap arkadaşlar. O zaman et yemeyeceksen hayvancılık önemini yitirdi. Bakın bitti demiyorum. Hayvancılık eski önemini yitirdi. Ot yiyeceksen geçim kaynağı ne oldu? Tarım oldu arkadaşlar. Arkadaşlarım, hayvancılıkla uğraşırken hayvanları alıyordun. Burada bu akşam, yarın akşam orada, ertesi akşam oradaydın. Ama tarımla uğraşıyorsan tarlanın başını beklemek zorundasın. Ve yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti oldu Uygurlar arkadaşlar. Arkadaşlarım, yerleşik yaşamla beraber mimari başladı ve dinlerinin etkisiyle beraber tanrılarına Ay Tengri dediler. Bu da KPSS sınavında soruldu arkadaşlar. Arkadaşlarım, gerek idari yapıda görev alarak, gerek orduda görev alarak Moğolların Türkleşmesini sağladılar. İşte Moğollar bunlara benim hocam diyordu arkadaşlar. Arkadaşlarım, göçebe yaşamdan dolayı sözlü hukuk kuralları, töreler gelişmişti. Yerleşik yaşama geçtiğimiz için töre yazılı hale geldi. Demek ki yazılı hukuk bizde kiminle başlamış? Uygurlarla birlikte başlamış. Ve arkadaşlar, Türk tarihinin ilk alfabesi Orhun alfabesiydi. Türk tarihinin ikinci alfabesini yaptılar. Uygur alfabesi yapıldı. Aynı zamanda daha öncesinde kullanılan fakat bu dönemde geliştirilen 12 hayvanlı Türk takvimi geliştirilerek modernleştirildi. Aynı zamanda arkadaşlar ilk kağıt para olan çav kullanıldı ve senet olan böz kullanıldı. Arkadaşlar, bir yerde senet varsa diyeceğiz ki burada ticaret hukuku gelişmiş diyeceğiz arkadaşlar. Bakın bir yerde senet varsa burada diyeceğiz ki ticaret hukuku gelişmiş. Arkadaşlar, Çin'den öğrendikleri matbaayı geliştirerek tahta harflerden ilk hareketli matbaa icat edildi. Ha, bir yerde matbaa varsa kitap vardır. Bir yerde kitap varsa kütüphane vardır. Bir yerde kitap ve kütüphane varsa, insanlar okuyup yazıyorsa orada medeniyet vardır arkadaşlar.
Arkadaşlarım, kitap süsleme sanatı olan tezhip, resimlerin küçültülmüş hali olan minyatür ve tiyatro. Tiyatro dediğimiz arkadaşlar o Yunan'daki tragedya şeklinde değil. Buradaki bize özgü yani orta oyunu. Hani bilirsiniz de Kavuklu'nun, Pişekar'ın falan olduğu. Hatta bizde orta oyunu temsilcilerine de meddahlar denir arkadaşlar. Bizde meddah geleneği de vardır ki Türk tarihinin en ünlü meddahı arkadaşlar biliyorsunuz Dümbüllü İsmail Efendi'dir. Hatta şu anda Dümbüllü İsmail Efendi'nin kavuğunu alan, taşıyan adam en iyi tiyatrocu sayılır arkadaşlar. Mesela Münir Özkul'daydı. Münir Özkul'dan sonra Erol Günaydın'a verildi. Erol Günaydın'dan sonra arkadaşlar Ferhan Şensoy'a verildi. Ve bugün de Rasim Öztekin'de Dümbüllü İsmail Efendi'nin kavuğu arkadaşlar. Arkadaşlarım yine fresk yani duvar resmi icat edildi. Arkadaşlar şunu unutmayın. Burada en önemlisi fresko ya da fresk. Niye? Çünkü artık bir duvarımız, duvarımızda da resmimiz var. Yani yerleşik yaşama geçtiğimizin göstergesi hangi sanat derlerse ne diyecekmişiz? Fresk sanat arkadaşlar. Arkadaşlarım Mani dininin terimlerini Türkçeleştirdiler. Uygur alfabesini yaptılar. O zaman milliyetçiliğe önem veriyorlar. Yine arkadaşlar ibadethaneler yan yana, stupalar, işte ne bileyim stupalar, işte Mani dininin şeyleri, ibadethaneleri. O zaman burada arkadaşlar dini hoşgörü var. Ve arkadaşlar Budist tapınaklarına da stupa deniyordu. Daha sonra Uygurlar Kırgızlar tarafından yıkılarak tarih sahnesinden silinecekler. Fakat işte Turfan Uygurları, Sarı Uygurlar gibi ikiye bölünecekler daha öncesinde. Hatta bir kısmı biliyorsunuz az önce de söylemiştim. Nerede yaşıyorlar bugün? Çin'deki özel Sincan bölgesinde yaşıyor. Yani Doğu Türkistan'da yaşıyorlar. Ve maalesef ki maalesef arkadaşlar Mete'nin Çin'e yerleşmeyin sözünü dinlemeyen Türk topluluğu Uygurlar oldu. Ve bugün torunları maalesef zulüm altında yaşıyorlar Doğu Türkistan'da arkadaşlar.